Bir sorun mu var Alaz?
Bulut bir şeylerden şüphelenmeye başladı. Çok fazla soru sormaya başladı. Bu Selma çok dikkat çekiyor. Bir ayar vermemiz lazım şuna.
Belki ortadan kaybolmasının vakti gelmiştir ha. Bilirsin insanlar böyle puf diye ortadan kayboluyorlar.
Biliyorum. Bir varmış bir yokmuş misali. De asıl soru şu Sırrı. Selma'yı ortadan kim kaldıracak? Girayları biraz zayıflatmamız lazım. Böl, parçala, yönet. Cihan Giray hapse girmeli.
Nasıl olacak o iş?
Biz sağlayacağız.
Ne nasıl?
Cihan Giray elini biraz kirletecek. Teyzemi öldürecek. Bir taşla manyas. Ne diyorsun? Hem Selma'dan kurtulacağız, hem de Cihan Giray ayak altından kalkacak. Şimdi senin o karanlık aklının dehlizlerinde şu soru dolaşıyor değil mi? O iş nasıl olacak?
Ha şunu bileydin.
O işi hiç merak etme. Saat tıkır tıkır işliyor. Tik tak, tik tak, tik.
Tak.
Yıldız'la şu evlilik işini hızlandırmamız lazım. Bulut'un aklı daha fazla bulanmadan o nikah kıyılmalı. Hep beraber mutlu, büyük bir aile olmalıyız. Bu İnan'ın kız kardeşiyle ilgili bana söylemek istediğin bir şey var mı Sırrı?
Ne zamandan beri hatunlarla ilişkilerimizi birbirimize anlatıyoruz Alaz?
Demek anasının söyledikleri doğru.
Ne dedi anası senin yanına gelip?
Mahallede karşılaştık. Dedi ki, o eşkıya arkadaşına söyle kızımdan uzak dursun dedi.
Sen ne dedin? Tamam hanım teyze ben şimdi gidip kulaklarını çekeceğim mi dedin? Ne dedin?
Bak Sırrı, senin kızlarla ne iş çevirdiğin benim zerre umurumda değil biliyorsun.
Ama
Ama bu işlerinin bizim asıl işimizi etkilemesini istemeyiz değil mi kardeşim? Küçücük suda boğulmanın ne alemi var? Niye durduk yere dikkatleri üzerimize çekiyoruz Sırrı?
ben merak etme sen. Zaten yakında kızla işim bitecek. Zaten yaşım geçmiş benim bu gençler için. Çekemiyorum tantanaları.
Az sabır kardeşim. Biraz dişimizi sıkıp plana sadık kalırsak bu İstanbul önümüzde diz çökecek.
Tamam. Merak etme o iş bende.
Takip ediliyorum.
Ne oldu?
Anlayacağız şimdi.
Arıyor. Sakın söylediklerimi unutma. Sakin konuş, tamam mı?
Alo?
Emin misin?
Evet.
Neredesin peki şimdi?
Bir A V M'nin tuvaletindeyim. Peşimdeki adamdan kurtulmaya çalışıyorum.
Tamam, durumdan haberdar et beni.
Yarın buluşalım mı? Ondan sonra da ben biraz ortadan kaybolayım. Çok dikkat çektim.
İyi. Arayacağım ben seni.
Tamam. Bir gelişme olursa haber vereceğim.
Tamam.
Ne oldu, nedir durum?
Selma. Takip ediliyormuş.
He, bu kadının ortadan kaybolmasının zamanı geldi artık. Risk almanın anlamı yok.
Haklısın. Daha fazla beklemenin bir alemi yok.
Sesimden bile anlamış olabilir yalan söylediğimi.
Korkma ya bu kadar.
Sen Alaz'ı tanımıyorsun. Onun neler yapabileceğini bilmiyorsun.
Yarın buluşma yerini ayarladıktan sonra seninle işin bitiyor. Paralarını da alıp istediğin cehenneme gidebilirsin.
Beni bir daha görmeyeceğine emin olabilirsin.
Ben eminim zaten. Asla görmeyeceğim bir daha seni. Beni gördüğüne sevinmedin mi? Kim bekliyordun? Teyzeni mi? Hani şu hiç tanımadığın ama durmadan telefonda konuştuğun teyzeni ha? Ne o? Hiçbir şey söylemeyecek misin? Sen halbuki çok iyi bilirsin. Yalan söylemeyi, kıvırmayı. Neden diye sordum hep kendi kendime. Niye? Niye gerçekleri öğrendiği halde karşımıza çıkmadı? Niye bir babası olduğunu, bir kardeşi olduğunu öğrendiği halde yüzleşmedi bizimle?
Çünkü umrunda bile değil, değil mi? Tek bir derdim var. Sadece intikam almak. Öyle değil mi? Tek derdin intikam almak. Yalnız geçen günlerin acısını çıkartacaksın ha üzerimizden. Şirket, mirket, aile olmak. Bunların hiçbiri umurunda bile değil senin. Ve en büyük planını ne ben ne de babam üzerinden kurdun. Elif üzerinden kurdun. Ne yaptın Elif'e? Hı? Ne planladın Elif üzerinden? Hepsini tek tek açıklayacaksın şimdi bana.
Sana hiçbir şey açıklamak zorunda değilim. Hoş geldiniz çocuklar. Aferin, oldunuz siz.